Herkese merhaba arkadaşlar, ben Shady. Bu videomda nasıl karakterinizdeki parçaları parlatabilirsiniz onu göstereceğim. O zaman yapılışına geçelim. Evet arkadaşlar, ilk başta şuradan Freddy buluyorsunuz, yani Steve buluyorsunuz veya Alex. Ben Steve'de yapacağım. Buradan şu tuşa tıklıyorsunuz. Ondan sonra Your Morph kısmını açarak şuradan seçeceksiniz, Edit diyeceksiniz ve buradan Materials'tan kendi skininizi seçin. Ben de şöyle kendi skinimi seçtim. Şöyle bir skin. Ondan sonra morph da diyebilirsiniz. Şu an bile zaten hafif parladı gördüğünüz gibi. Şöyle gördüğünüz gibi hafif bir parlama var şu an. Şimdi nasıl daha çok parlamasını yapabilirsiniz onu göstereceğim. Şöyle kapatın burayı. ESC'ye tıklayın. Ayarlara tıklayın. Kontroller. Oradan da aşağıya inin ve MC'li bulun. Şunu bulduğunuzda dashboard diye bir şey var. Onu istediğiniz bir tuşa atayın. Burada 0 olarak ayarlanmış ve ben mesela şu an 0'a tıkladım mı böyle açılıyor. Sizde burası da açılabilir. Oradan model editöre tıklıyorsunuz. Ondan sonra ise model editörde böyle bir şey geliyor. Oradan 3 çizgiye tıklayın. Oradan da böyle görüyorsunuz zaten tüm şeyler var. Oradan mesela Alex'e gidin, şuradan Alex'i bulun. Ya da Steve ise Steve'e gelin. Sonra şu iki tane artıya tıklayın. Oradan Steve'e istediğiniz bir şey yapın. Ben Shady kafa yapacağım. Ayrı ayrı yapacağımız için Shady kafa dedim böyle. Ondan sonra kafa yapacaksanız body direkt silin. Tam. Şu gözlerde parlama yapacağım için öyle yapacağım. Şimdi oradan da şey yapacaksınız. Pick default texture. Şuradan çıkacaksınız. Yine kendi texture'ınızı seçeceksiniz. Seçtim ve burada gözükmüyorsa şu yukarıdan tekrardan kendi texture'ınızı seçeceksiniz. Ve böyle hatalı olabilir. Şurada ayarlara tıklayın. Ondan sonra ismini de şöyle Shady diyebilirsiniz. Shady demeyin de siz istediğiniz şeyin deyin. Ve şuradan ben kendi ismimi yazdım. Kafa yazalım hatta. Ve şurada 64'e 32 gördüğünüz gibi. Sizinki ne kadarsa 64'e 128 falansa öyle yapın. Böyle benimki 64'e 64. Ondan sonra şu sağ tarafa geçelim. Sağ tarafta ise aşağı inin azıcık ve Lightning ile Shading var. O ikisini kapayın. Ve kapadığınızda bilgisayardaysanız CTRL ve S tuşuna tıklayın. Eğer uğraşmak istemiyorsanız şuradaki Save the Model tuşuna tıklayabilirsiniz. Şimdi texture böyle kafa olarak geldi değil mi? Onu ayarlamak için nasıl yapacağınızı göstereceğim. Sadece gözlerin kalması için. Şuradan Pick Default Texture diye bir şey var. Ona tıklayın. Sonra Open Folder. Oradan açacaksınız dosyanızı. Skininizi Ctrl C ile Ctrl V tıklayın ve kopyalanmış oluyor. Telefondakiler ise basılı tutsun, kopyalasın, yapıştırsın işte. Kopyala yapıştır oluyor. Sonra buraya alt tire S veya istediğiniz bir harfi koyun. Ondan sonra başka bir uygulamamız var. Onu da indirmeniz gerek. Evet arkadaşlar, sonra uygulamayı indireceksiniz ve bunu böyle aktaracaksınız sürükleyip. Ondan sonra Edit Image diye bir şey var. Ona tıklayın ve böyle gelecek. Sonra ise bunu şurada Selection Tool var. İstiyorsanız M tuşuna tıklayın veya Şuradan tıklayabilirsiniz. Ondan sonra şöyle seçin. Lan yanlış yeri seçtik. Sonra istediğiniz yeri seçin şöyle. Tüm parlatmak istediğiniz yerleri seçin. Ben seçtim hepsini. İlk başta bunu Ctrl C ile kopyalayın. Kopyaladıktan sonra Ctrl V'ye tıklayın ve paste diye bir şey gelecek. Alttakini de şöyle silin. Ve bu geldi. Tam. Bitti. CTRL S ile kaydedin veya şuradan Save Project diye bir şey var, ona tıklayın. Sonra şuradan bir şey soracak. Cancel'a tıklayın. Zaten otomatik kaydedilmiş oluyor. Bakalım, evet kaydedilmiş gördüğünüz gibi. Ondan sonra oyuna geçebilirsiniz. Şimdi oyunda şu Shady Skin S harfine tıklayın. Şuradan seçmeniz gerek ilk başta. Pick Default Texture, ondan sonra seçiyorsunuz. Sonra pick şurada Preview Skin, yani görünen şey. Bunu da seçtiğinizde ve geldi şu an. Şimdi bunu save deyin. Şöyle tıklayın ya da. Ondan sonra ESC'ye tıklayın veya çıkın işte. Ondan sonra B tuşunuza tıklayın. Edit Body Part artı deyin. Kafayı seçin şöyle. Sonra pick deyin. Şuraya Shady kafa. Hangi şeyi isimlendirdiyseniz onu yazın. Ve burada gördüğünüz gibi iki tane sarı göz. Onu aldım. Şimdi yüksekliğini falan ayarlayacaksınız kendinize göre. Hata yoksa morph deyin ve şu an geldi. Şimdi gece yapalım hemen. Gece yaptıktan sonra bakın. Çok iyi ya. Çok iyi parlıyor. Gördüğünüz gibi. Şimdi göğsümüze ve ellerimize yapacağız. Onu da yapmak için tekrardan 0 dashboard'ı açın. Ondan sonra tekrardan Steve bulun. Bunu kopyalayalım. Ve buna Shady göğüs diyeyim. İlk başta göğsündeki şeyi yapacağım. Şöyle. Türkçe karakter kullanmayın. Zaten kullanamıyorsunuz. Ve geldi şu an. Ondan sonra bunlara kafayı siliyorsunuz. Siliyorsunuz. Kolları. Ayağı da siliyorsunuz. Sadece body kalacak bunda da. Ondan sonra bunda pick default texture'dan tekrardan aynı texture seçeceksiniz. Ve Alex'e şurada seçtim. Sonra tekrardan şuradan da aynısını seçelim. Ve bunu da 64 olarak ayarlayacağız. Ve geldi şu an. Şu taraftaymış, ben yanlış yerden bakıyormuşum. Sonra Lightning ile Shading'i kapayın ve kaydedin. Kaydetmeyi sakın unutmayın. B tuşunuza basın. Edit, Body Part artı deyin. Body göğüs ve burada çıkacak zaten. Sonra hemen bunu indirelim.
Tamam, şu an böyle yaptık mı? Sonra tekrardan morph dediğimizde gördüğünüz gibi burası da parlıyor. Bir de mesela bir kapalı renk var, bir de açık renk var. Onları da hemen dolduruyor otomatik. Çok güzel oluyor ya. Şimdi kolları yapacağız. Bir de mesela şu an kolunu yapacağım ama body sıkıntı yapıyor yani. Bunu sildiğimde siliniyor yani otomatik. Şunu rengini şöyle yapacaksınız ve
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah.
şunu kapa ve şunu kapa. Sonra tek kaydedin. Aynısını sağ içinde yapın ve artık hareket etmiyor. Az önce hareket ediyordu. Şöyle yaptım ben. Şimdi diğer kolu yapmak için kopyalayın. Right arm deyin ve aslında ona da gerek kalmadı ve bitti şu an. Gördüğünüz gibi oldu zaten. Ve gece yapalım hemen. Ve gördüğünüz gibi çok iyi oldu ya. İstediğiniz karaktere de yapabilirsiniz siz bunu. Şöyle. Efsane oldu ya. Ve şimdi ise profesyonel yapmak için, yani nasıl desem böyle daha iyi aydınlık yapmak için shader'ı kaparsanız nasıl olacağını göstereyim. Ve shader kapadığınızda böyle oluyor. Bir tık bozuk yani ya. O kadar da iyi değil. Şimdi ise shader ayarlarını göstereyim. Ve video ayarlarına tıklayın. Optifine falan gerek. Optifine kurarsanız istediğinizi yapabilirsiniz. Şuradan shaders'a tıklayın ve benim önerdiğim BSL'yi kurabilirsiniz. Ve şimdi BSL'yi kurduğunuzda şuradaki ayarların aynısını yapın. Sonra shader ayarlarına tıkladığınızda şuradan materyal ve bunu 10 yapın. Şu şeyi. Ondan sonra şuradan şunları 5 şöyle yapın. Yeşil olanlar değiştirmişimdir. Şunu şöyle 5, bunu 8, bunu 0.5, bunu da 4. Ondan sonra bunu 16 ve bunu da off yapacaksınız. Ondan sonra done'a tıklayın. Şöyle benim gibi böyle daha iyi oluyor. Parlıyor yani baya. Evet arkadaşlar, bu tür videoların devamı için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.